Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok kolay bir baklava tarifiyle geldim. Günlerce çıtırlığını kaybetmiyor, tazeliğini kaybetmiyor. Çok da güzel çıtır çıtır bir baklava oluyor. Ben hamur açmayla uğraşamam diyenler için hazır yufkayla bu tarif gerçekten çok güzel, çok da pratik. Yapacak olanlara videoyu dikkatli izleyerek yapmalarını tavsiye ediyorum. Ve sizleri çok fazla bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarife başlıyorum. 150 gram kadar tereyağı veya margarini erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. İkisini şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağının ya da margarinin suyu, içinde su oranı oluyor biliyorsunuz. O biraz dinlensin, dibine çöksün diye kaseyi bir kenara alıyorum ve yufkalarımı çıkarıyorum yapmak için. Şöyle bir paket baklava yufkam var. Bunlar 800 gram. Marketlerde satılanlardan içerisinde ortalama 40 tane oluyor arkadaşlar. Ben şimdi 24 tanesini çıkaracağım. Bir tepsi yapacağım tepsiye göre 24 tanesi yeterli geliyor. Tamamını yapmak isterseniz hepsini bir fırın tepsisi yapacaksanız eğer yufkanın tamamını kullanabilirsiniz. Şöyle yarısını sarıyorum. Diğer kalan kısmını tekrar paketleyip kurumaması için tekrar bir poşete koyup dolaba kaldırıyorum. Şimdi yapacağım yufkaları tekrar şu şekilde bakın. Hiç kendi paketteki formunu bozmadan tekrar katlıyorum ve 3 eşit parçaya böleceğim. Şöyle kendi kafamdan el ölçüsüyle hesaplama yapıyorum ve şerit halinde 3 parçaya keseceğim. Uzun şeritler halinde olacak. Tam bu boyutu ideal. Bu yufkalar kesmekte insanı çok zorluyor. Evet arkadaşlar. Eğer daha kaliteli, daha güzelini bulursanız tabii ki baklava yufkalarının bazıları daha güzel oluyor. Ama ben marketlerde herkesin ulaşabileceği malzemelerle yapmaya çalıştığım için farklı bir malzeme kullanmıyorum. İstiyorum ki yaptığım her şeyden insanlar hemen en yakınındaki markete gidip alabilsinler ve o kullandığım malzemenin sonucu, neticesi neyse burada amacım onunla güzel bir tatlı çıkarmak aslında. Şimdi kalan yufkaları bir bezin arasına alıyorum. Hemen şöyle iki tanesini de üst üste koyuyorum, iki parçayı. Bu yufkaların üzerini kapatmanız önemli. Çok çabuk kurur. Şekil vermekte zorlanırsınız. Hemen parçalanır, dağılır arkadaşlar. O yüzden bir poşetin ya da bezin arasında tutabilirsiniz. Şimdi birazcık kırılmış cevizim var. Çok fazla ceviz koymayacağız arkadaşlar. Bu tarifte ceviz az kullanmanız gerekiyor. Ben şimdi tabii ki video için daha bol bol kullandım ama kapatmakta gördüğünüz gibi zorlanıyorum.
Eğer cevizi çok olursa bu şekilde kapatırken çok zorlanırsınız. Patlıyor çünkü yufka çok hassas olduğu için. Gördüğünüz gibi şekil veriyorum. İki ucunu iç tarafına kıvırıp kapatıyorum diğer kısımlarını da. Şimdi tekrar göstereceğim. Bakın iki yufkayı üst üste aldım. Cevizini serpiyorum. Cevizi benim serptiğimden daha az serpin. Gerçekten arkadaşlar zorluyor kapatırken. Orta kısmı çok bombeli oluyor ve yufka hassas olduğu için bakın videoda gördüğünüz gibi kıvırıyorum. Şu elime topladığım iki ucunu da içine doğru kıvırıp üst kısımlarını da cevizi dökülmeyecek şekilde birleştirip alt kısmı, kapattığım kısım alta gelecek şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Yani kullandığım tepsiye yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde yan yana hepsini bu şekilde koyuyorum ki birbirinden bağımsız olmasın, açılmasınlar. Verdiğim ölçülerden tam bu fırın tepsisine dikdörtgen cam tepsilerin hepsine bu şekilde yapabilirsiniz. Bu ölçülerle yapabilirsiniz. Şimdi yağını hepsinin her yerine gelecek şekilde yavaş yavaş sabırla kuru yeri kalmayacak şekilde yağını döküyorum. Her tarafını yağladıktan sonra 180 derecelik fırına göndereceğim. Yavaş yavaş kızarana kadar pişecek. Oldukça risksiz, çok kolay bir baklava bu. Pileli baklava diye ismi pileli baklavaydı sanırım. Hemen şimdi yağladığım baklavayı fırına gönderiyorum. Baklava fırında pişerken şerbetini hazırlayalım. 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ekleyerek ve en önemli püf noktası içerisine bir çimdik limon tuzu ekleyerek şerbetimizin şekerlenmesini önlüyoruz. Hafifçe karıştırarak kısık ateşte, küçük ateşte, çok böyle harlı ateşte de değil arkadaşlar. Ocağın en küçük gözünde 10 dakika kaynatıyoruz şerbetimizi ve şerbetimiz hazır. Bir kenara alalım, şerbetimiz soğusun. Tatlı fırından çıktı. Tatlımız da biraz ılık hale gelsin. Şerbet soğuk, tatlı ılık bir şekilde yavaş yavaş buluşturalım. Çıtır çıtır olmalı. Eğer şerbetini sıcak verirseniz bu baklava yufkası olduğu için çok yumuşayacaktır. Şerbeti soğuk olmalı, tatlı ılık olmalı. Bu şekilde yavaş yavaş şerbetini veriyorum. Hızlı bir şekilde şerbetini çekecektir.
Yarım saat, bir saat kadar beklettiğinizde şerbetini tamamen çekmiş olur. Evet, şerbetini gayet güzel aldı. Tam yeterli geliyor arkadaşlar şerbet ölçüsü de. Bakın çok güzel bir şekilde çekmiş. Hafifçe şöyle birazcık süsleyelim. Varsa böyle fıstık tozuyla süsleyip bakın servisi bile çok güzel. Gerçekten sunumu çok hoş. Şekli şemali çok güzel bir tatlı. Çıtır çıtır. Eğer orijinal sesiyle yayınlayabilseydim şu çıtırtısını da duyabilirdiniz. Evde ses çok fazla olduğu için sesi kapatmak zorunda kalıyorum. Gerçekten denediğinizde bana hak vereceksiniz. Oldukça güzel, oldukça kolay. Evinizde hazır almak yerine az malzemeyle bir tepsi tatlınızı kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten garantili bir tariftir. Asla pişman olmazsınız. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Eğer videomu desteklemek isterseniz de yorum, beğeni ve videomu sevdiklerinizle paylaşmanızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapan herkese de şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Yepyeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.